Uygulamanız yayınlanmaya hazır olduğunda onu kendi domaininle yayınlamak isteyeceksinizdir. Bunun için Settings sekmesine tıklayın ve Domain Email sekmesinden Domain Name yazan yere domaininizi girin. Bubble daha sonra size domain sağlayıcınız için gerekli kayıtları verecek ve siz bunları ayarladıktan sonra uygulamanızı Live modda açtığınızda istediğiniz gibi yayınlanacaktır. Ayrıca Live modda bir uygulama çalıştırıyorsanız Bubble sizin hosting işleminizi sağlayacaktır. Uygulamanızı daha detaylı incelemek için Log sekmesinden daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Log sekmesi 3'e ayrılır. Uygulamanızın nasıl çalıştığını gösteren veriler için Capacity, sunucu tarafında çalışan iş akışlarını görmek için Server Logs, planlanmış iş akışlarını görmek ve iptal etmek için ise Scheduler. Capacity sekmesi uygulamanızın kendisiyle etkileşim kuran kullanıcıları nasıl idare ettiğini gösterir. Capacity, Bubble'ın uygulamanızın belirli bir süre içinde daha fazla şey yapmasına izin vermesini sağlayan bir kavramdır. Grafiğe bakarak uygulamanızın kapasitesine ulaştığını gördüğünüzde Settings sekmesinden bir saatliğine uygulamanızın kapasitesini geçici olarak arttırabilirsiniz. Uygulamanızı yayınlarken bir sorun olup olmadığını anlamanız için Bubble'ın iki aracı vardır. Bunlar Debugger ve Issue Checker'dır. Issue Checker, Türkçe karşılığı olarak sorun bulucu diyebiliriz. Anlık olarak uygulamanızı kontrol eder ve bir sorun olduğunda bunu size bildirir. Uygulamanızı yayınlamak için uygulamanızda hiçbir issue yani sorun olmaması gerekir. Preview'e tıkladığımızda Debugger'ı aşağıda fark etmiş olabilirsiniz. Debugger, sayfadaki elementleri incelemenizi ve Property Editor'daki gibi bu elementlerin özelliklerini görmenizi sağlar. Aynı zamanda debugger kullanarak iş akışlarını farklı hızlarda çalıştırıp inceleyebilirsiniz. Mesela şu an bu butona tıkladığımızda iş akışı normal olarak gerçekleşir. Ama Slow'a tıklayıp butona tıkladığımızda hangi verileri gönderdiğini ve hangi aksiyonu gerçekleştirdiğini görebiliriz. Bunu en verimli şekilde yapmanın yolu Step by Step'tir. Step by Step ile bir iş akışı çalıştırdığınızda bütün işlemlerin geçme sırasını manuel olarak siz kontrol edebilirsiniz. Bu sayede istediğiniz aksiyon veya veriyi kolay bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bubble, uygulamanızı geliştirmek için yanınızdadır ve en zorlu işlemleri sizin için yapar. Uygulamanız viral olsa bile Bubble endişelenmenize gerek olmadan işleri sizin için hızlandırır. Bir sonraki dersimizde Bubble'ı kendi oluşturduğu sınırların dışında nasıl geliştirebileceğimizi göreceğiz. Hoşça kalın.